Değerli halkımız, iki gerici gücün, AKP ve FETÖ'nün laik cumhuriyetin ganimetlerini paylaşmak için tutuştukları savaşın 15 Temmuz'un yıl dönümü bugün. Başından sonuna planlı bir hareket olan bu kapışma, Tayyip Erdoğan'ın deyimiyle Allah'ın lütfu değil, ABD ve Avrupa Birliği emperyalistlerinin AKP'gillere ve reislerine verdiği son fırsattı. İşte o kapışma sırasında İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun tabii doğal olarak da Tayyip Erdoğan'ın bilgisi dahilinde devlet envanterinde kayıtlı olmayan Kalaşnikov silahların AKP Esenyurt Gençlik Kolları'na ait bir araçla sivillere dağıtıldığını mafya lideri Sedat Peker izlenme sayısı 40 milyonu bulan videolarında paylaştı. Biz de buna dair biri Mayıs, diğeri Temmuz 2021'de iki suç duyurusunda bulunduk. İkisi de halen açık incelemede. Bu da üçüncü suç duyurumuz. Şüphelisi 15 Temmuz'da AKP İstanbul İl Eski Başkanı Selim Temurci, şimdinin Gelecek Partisi Genel Başkan Yardımcısı. Suç duyurumuzun konusu da Temurci'nin açıklamaları. Daha doğrusu ucundan gösterip açıklamaması. Selim Temurci, Sedat Peker'in kayıp silahlar ve dağıtılan Kalaşnikov silahlarla ilgili açıklamalarını doğruluyor. Bizim arkamızdan dolanıldı diyerek kendisini de kurtarmak istiyor. Ancak asıl olarak yeni siyasi partisinin ve üyelerinin siyaset yapmasına engel olunmasını, işlerinden, aşlarından olmalarını, vatanın, ülke menfaatinin üstünde tutarak siyasi çıkar amaçlı seçme 3-4 ay kala açıklayacağını bilgiler olduğunu itiraf ediyor. Biz de soruyoruz savcılara. Selim Temurci'de bilgiler var. Söylemiyor. Vatan elden gidiyor. Daha ne zaman Cumhuriyet'in savcıları olduğunuzu hatırlayacaksınız? FETÖ'nün savcıları gitti. AKP'gillerinkiler de gidecek. Çok açık. Bu suç duyurularını yapan Halkın Kurtuluş Partisi Genel Başkanı'na, hazırlayan HKP avukatlarına soruşturmalar açmak kolay şimdi. Ya yarın bu dosyalar arşivden çıkınca ne olacak? İşte Halkın Kurtuluş Partisi olarak gün gelip devran dönünce gücünü vicdanlarından ve hukuktan alan savcılar ve hakimler mahkeme kürsülerini yerine aldıklarında arşivden çıkacak bir dosya daha hazırladık. Recep Tayyip Erdoğan ve diğer AKP'giller gibi siyasi çıkar güden, yandaşlarının çıkarını koruyormuş gibi görünerek suçlar ve suçlular hakkında açıkça bilgi sahibi olmasına rağmen bunu gizleyen Selim Temurci hakkında Türk Ceza Kanunu'nun 279. maddesindeki suçu ve suçluları bildirmeme suçunu işlediği için suç duyurusunda bulunduk.